Kodlab yayınlarından çıkan V-Ray eğitim kitabımızın yeni bir videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. En son mutfağımızı bu şekilde bırakmıştık. Şimdi mutfağımızın render ayarları, kaplamaların hazırlanması ve render'ın alınmasıyla bu videoyla mutfağımızı sonlandıracağız. Eğitim kitabımızın içerisinde mutfağın, e, kullanılan ayrıntıları, detayları ve ne şekilde geleceğiyle ilgili görselleri görebilirsiniz. Bununla birlikte mutfaklarımızın Max dosyalarını da eğitim D V D'mizin içerisinde bulabilirsiniz. Görselimizi bu şekilde kullanacağımız için bir zemin hazırlayacağım. Ee, bir plane'den oluşturacağım. Biz sadece bu alanı kullanacağız. O yüzden dolayı şöyle yaklaşıyorum. Evet. Ee, yaklaştığımız bu alanda render alacağımız bölüm için Shift F yapıyorum. Render Setup'a geliyorum. Render Setup'ta bu sefer H D Render kullanacağız. H D T V'yi seçerek, e, boyutun değişmesini sağlıyorum. Şöyle geriye doğru geliyorum. Render açısını belirliyorum. Kadrajın dışına çıkmamaya özen gösteriyorum. Ve şu açılarda mutfağın tamamını görebiliyorum. Kontrol C diyerek buraya bir kamera yerleştirip P'ye basıp çıkıyorum. Evet, render alacağım açıyı belirlemiş durumdayım. Bununla birlikte render setup'a geri dönüyorum. H D T V render alacağımı belirledikten sonra burada diğer ayarlarla oynamayacağız. Ne yapacağım? Render output seçeneğine file deyip masaüstü diyeceğim. Ve buradan JPEG diyerek mutfak deyip render işleminin sonunda mutfak kalitesinde kaydetmesini ve büyük kalitede kaydetmesini istedim. Böylece render kalitemiz ve kaydımız hemen belirlenmiş oldu. Async renderer'e gelerek buradan Production'ın karşısındaki üç noktaya tıklayıp V-Ray A D V üç nokta ikiyi seçerek, e, render ayarlarımı V-Ray'e çeviriyorum. V-Ray bölümüne geldik. E, burada yine frame buffer'a dokunmuyorum. Global Switch bölümüne gelip yine buradaki değerlerle oynamadan devam edeceğim yoluma. Image Sampler bölümüne gelip değerimi adaptif haline getiriyorum. Filter bölümünü Mikhail Netravali haline çeviriyorum. E, bu iki işlemi gerçekleştikten sonra Subdivide değerine gelip minimum subdivide'i beş, maksimum subdivide'i yirmi yaparak kaliteyi arttırıyorum. Kalite arttırma işlemini yaptıktan sonra, ee, böylelikle işlem tamamlanıyor. Bu arada diğer ayarları, esas ayarları, render ayarlarını, e, kitabımızın içerisinde bulmanız mevcut olacaktır. Environment olayına geliyorum, e, ve yine iki değeri aktif hale getiriyorum. Aktif hale getirdikten sonra Color Mapping bölümünde Exponential yaparak piksel düzenlemesini aktif hale yine getirmiş oluyorum.
Ee, ardından G I A bölümüne gelip Global Illumination'ı, e, Enable G I A'yı açıyorum. Böylelikle, e, Enable özelliği kullanılmış oluyor. Brute Force Light Cache'e dokunmuyorum. E, Brute Force Light Cache olarak, e, durmuş oluyor. Bunun yanında burada Ambience Occlusion değerini açıyorum. Radius değerini beş yapıp Ambience Occlusion değerini sıfır virgül sekiz yapıp Radius değerini de yirmi yapıyorum. Subdivs değerini de arttırarak on beşe çıkartıyorum. Subdivs her yerde kaliteydi, unutmayalım. Brute Force'un kalitesini yirmi yapıyorum. Ve bunun sonucunda da Light Cache'i bin yedi yüz elliye çıkartıyorum. Light Cache'i bin yedi yüz elliye çıkarttıktan sonra default değerini Exponential'a çevirip, e, pre-filter filtreleme değerini elliye yükseltip, e, filter değerini no yapıyorum. Filtreleme istemediğimi söylüyorum. Settings bölümüne geliyorum. Burada RAM kullanım oranını on beş bin olarak değiştiriyorum ve on beş gigabayt RAM'i kullanmasına izin veriyorum. Birinci basit aşaması böylelikle bitmiş oluyor. Hemen burada V-Ray sekmesine gelip bir tane V-Ray Light alıyorum. Tab açıya çıkıyorum. Ve üst noktaya bir tane V-Ray Light yerleştiriyorum. Yerleştirdiğim V-Ray Light'ı yukarıya doğru çekiyorum. Böylelikle V-Ray ışığı işin içerisine girmiş oluyor. V-Ray ışığını işin içerisine aldıktan sonra tabii ki burada artık, e, yapacağımız işlemlere göre değişiklik gösterecektir. Ama bu <coughs> render örneğimizde de, e, V-Ray kamera, V-Ray Physical kamera kullanacağız. Bunun için Create'den kamera, kameralardan standarttan V-Ray'e geçiyoruz. V-Ray Physical kamerayı seçip bir tane kamera yerleştiriyoruz. Yerleştirdiğim kamerayı Align'la kameranın kendisini Center Center X Y Z'de buraya, target'ını da target'a hizalıyorum. Yine seçiyorum ve align yaparak, e, oraya hizalayacağım. Şu anda hizalamayı yapamadı. F üç değerini açıyorum ve target'a hizalamasını istediğimi söylüyorum. Böylelikle hizalama işlemi tamamlanmış oldu. C'ye bastım. V-Ray kamerayı seçerek, e, işlemi gerçekleştiriyorum. Evet, birazcık yakınlaşırsak şu üstteki evet, ayrıntıyı kapatmış olduk. Şimdi aradaki fark şu. Hemen bakalım. C'ye bastım. Normal kamerada render'a bastığım anda ortamın aşırı derecede bir parlak ışık hüzmesi içinde olduğunu göreceğim. Ama aynı şekilde C'ye tekrar basıp V-Ray kameraya geçip de render aldığımda ortamın parlak değil, istediğim detaylarda ve istediğim ışık ayarında olduğunu göreceğim. V-Ray'in farkı, V-Ray Physical kameranın farkı bu. Işığın fazlalıklarını emmesi bu noktada gerçekçiliği arttırmamızı sağlıyor. Ee, aslına bakacak olursak, e, güneş ışığında daha etkili bir şekilde kullanılıyor olacaktır. Kameralara gelip Physical kameranın özelliklerine geçiyorum ve burada F number değerini dörde indiriyorum.
White balance'ı natural'e çeviriyorum ve shutter speed'i yüze indiriyorum. Kameranın ışık bölümünün özelliklerini değiştiriyorum. Bu arada kamerayla ilgili bütün özellikler, kameranın o görmüş olduğunuz parametreleri, bütün değerlerini kitabımızda bulabilirsiniz. Kitabımızda elde edebilirsiniz. Şimdi geldik işin e, püf noktasına. Yani e, V-Ray materyal dediğimiz e, olaya. Böylelikle e, V-Ray materyalle birlikte kaplamaları atamaya başlıyor olacağız artık. E, bunun için ne yapıyoruz? M harfine basıyoruz. Materyal editörü açıyoruz. Bakın yine aynı şekilde bizi karşılıyor e, diğer özellikler. V-Ray bölümüne gelip V-Ray materyal diyoruz. Ve V-Ray materyale dönmüş oluyor. Burada artık tekstüreleri dilediğiniz doğrultuda nasıl istiyorsanız o şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Biz burada hemen başlayalım. Bitmap. Bitmap ile birlikte hemen bizim kendi elimizdeki kaplamalara gidelim. Kaplamalar, bitmap. Hemen burada ahşap kaplamalar. Burada bir zemin tercih edelim. Evet, şöyle aşağı doğru iniyorum. Tabii burada siz istediğiniz kaplamayı internetten tekstüre olarak aratarak bulabilirsiniz. Benim tavsiyem İngilizce olarak aratmanız. İngilizce olarak arattığınız takdirde daha detaylı görünümleri elde edebilirsiniz. yetmiş beşe yetmiş beşe çıkartarak gördüğünüz gibi bir zemin ayarladık. Geri geliyorum, background'ı açıyorum. Ee, hemen buradan reflection'la biraz parlaklık veriyorum. Şöyle biraz parlaklığını arttırıyorum. Parlaklık kalitesini hemen şuradan on beş ile arttırıp, e, şuradan reflection değerini kaldırıp parlak olmasını sağlıyorum. Bakın şu anda gayet parlak bir zemine sahibim. Bu parlaklığı birazcık kısabilirim şu anda. Biraz şöyle kısıyorum. E, kıstıktan sonra artık, e, kaplama ayarlarında istediğim şekilde, e, dolap kaplamaları yapabilirim. E, boş bir yere geldim. Hemen burada yine V-Ray materyal ve şuradaki değere tıklayarak bitmap'e gidiyorum. Bu arada kitabın içerisindeki kaplamalarla aynı devam etmeyeceğim. Burada farklı kaplamalar kullanıyor olacağım. Sizler istediğiniz şekilde istediğiniz kaplamaları tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, birbirine devam eden kaplama çok önemli. Bu yüzden dolayı ben mesela şöyle bir kaplama alacağım burada. Bakın geldi. Ee, şöyle şuraya bu kaplamayı atalım mesela. Şu bölüme de bu kaplamayı atıp görseli açalım. Ee, yetmiş beşe yetmiş beş olarak kullanalım. Mesela şöyle eski bir kaplamaya döndü dikkat ediyorsanız. Ee, şimdi biz burada mesela ben bu alan için ahşap kaplama kullanmak istemiyorum. Ee, ne kullanalım? Hemen şöyle inelim. Ee, taş duvar kaplama kullanabiliriz. Evet, taş duvar diyelim. Şurada güzel taş duvarlar olması lazım. Farklı bir mutfak. Ee, modern bir mutfağa çevirelim. Bunun için mesela Şu arkadaşı kullanabiliriz. Evet, şöyle farklı bir mutfak görseli oluştu. E, parlaklık ayarı çok fazla ihtiyacımız yok. E, sonuçta bir taş. Maps bölümünde sadece birazcık girinti çıkıntı bump'a daha fazla ihtiyacımız var. Instance diyorum ve girinti çıkıntı ayarını birazcık arttırıyorum. Gölgeyle beraber daha hoş gözükmesini sağlıyor olacak. Bir sonraki bölüme gidiyorum. Ee, buraya bir mermer olabilir. Hemen şuradan tıklayarak bitmap diyorum ve geri gelerek hazır mermer kaplamalara gidiyorum. Evet, buradan bir mermer kaplama tercih edeceğim. Tabii tercih ettiğiniz mermer e, mutfağınızla uyumlu olmalı. Daha hoş gözükmesi için. Ben şöyle koyu bir mermer tercih edeceğim. Tezgahın üzerine kaplayarak kapatacağım. Bunları da yetmiş beşe yetmiş beşe çıkarttığımda bakın tezgah kendiliğinden güzel bir mermere dönüşmüş olacak. Geri geleceğim. E, bu arkadaşa parlaklık fazlaca ihtiyaç. E, on beş e, bu arkadaşın e, değerini arttırıyorum. Şuradan da birazcık daha parlak hale getiriyorum. Bakın parlaklığı fazlaca artmış durumda. Şimdi kulplar var. E, kulplara isim vermemenin hatasını yaşayacağız esasında. Bakalım kulplara ne isim vermişiz. Bakıyoruz. Box isminde en büyük hatayı yaşamışız. Eğer isim verseydik yan taraftan kulpları seçebilecektik. Kulp diyeceğim. Ve bu arkadaşları da yine ben metal kaplama haline getireceğim. Bunun için ne yapıyoruz? Diffuse değerini siyaha çevirirken reflection değerini beyaza yakın alıyoruz ve şuradaki değeri kapatıyoruz. Böylelikle parlak hale gelmiş oluyor. Kulpları seçeceğim tek tek. Evet. Evet. Kulplara bu kaplamayı atıyorum böylelikle. Bir sonraki değere geliyorum. Arch and Design'a tıklıyorum. Materyal diyorum ve yeniden kaplamalara gidiyorum. Bitmap. Ee, yine ahşap kaplamalara geçelim. Şimdi burada koyu bir e, mermer var. E, kapakları açık renkte yapmak daha hoş gözükmesini sağlayacaktır. Mesela şöyle gidelim. Farklı bir renk arayalım. E, standart ceviz kaplamayı mesela şöyle şu bölümlere atabiliriz. Muhtemelen cevizle hoş bir uyum sağlayacak. Hemen açalım.
Ve buradan yetmiş beşe yetmiş beş yaparak cevizin görünümünü sağlayalım. Evet, gördüğünüz gibi biraz koyu bir mutfak oldu. O yüzden dolayı hani cevizi değiştirebiliriz. Hemen şuradan tekrar tıklayarak, e, farklı bir kaplamaya gidelim. Mesela şöyle açık renkli bir kaplamaya dönüştürebiliriz. Ama bu da çok istediğimiz görseli elde etmemi sağlamadı. Tekrar kaplamalara dönerek buradan artık istediğiniz renklerle oynayarak elde edebileceğiniz kaplamalar üzerinde dönebilirsiniz. İnternetten, e, kendinize özgü kaplama indirebilirsiniz. Bunlar üzerinde oynayabilirsiniz. E, ben yine cevize döneceğim sanırsam. Kapakları değiştireceğim. E, kapakları farklı yapabilirsiniz. Mesela yan kapakları farklı renk, e, dik kapakları farklı renk yapabilirsiniz. E, bu tamamen sizin göz zevkinize ve fikrinize kalan bir oluşum. E, bu tamamen sizin değeriniz. Yine V-Ray materyale döndüm. Bu arada kaplamalarla oynayacağım. Sadece şu anda <clears throat> kaplama seçmeye çalışıyorum. Bunun için, e, çok fazla ilgilenmiyorum şu anda. yetmiş beşe yetmiş beş deyip görseli açtım. Evet. Hoş bir uyuma dönüyor sanırsam. Şöyle sarı siyah yapabilirsiniz. Veyahut da kapakları tek renk, ahşabı tek renk, görseli tek renk yaparak mesela şu üst tarafta bulunan ikili rengi de bununla değiştirerek. Evet, fa-, fa-, böyle bir görselimiz olsun. Ee, çok uğraşmayalım. Kitabımızın içerisinde zaten, e, ana renkler üzerinde var. Biz sadece burada neler üzerinde ne şekilde değişiklik yapmalıyız ona biraz daha bakalım. Ee, parlak olmalı mutlaka. Bu arada bunların girintileri çıkıntıları ötekiler kadar olmamalı. Bunu da unutmayalım. Evet, render'a basalım. Bakın şu anda render işlemini gerçekleştiriyor. Evet, render'ı gerçekleştirmesini durduracağım. Birazcık daha bir değişiklik yaparak, e, render'ı öyle bırakacağım. Mesela şu arkadaşı alıp sağ tuş Convert Editable Poly yapacağım. E, bunun nedeni şu. Şimdi bu poly'e çevrildikten sonra şu alanı yakalayıp burada bir connect uygulayacağım. E, uyguladığım connect'i arka tarafa doğru çekeceğim gördüğünüz gibi. Çektiğim bu yüzeyde şu parçayı yakalayarak extrude deyip içeriye doğru göndereceğim. Eksi iki oranında. Bunu neden yaptım? Buraya bir, e, V-Ray light materyal uygulayacağım. Evet. Ve değerini arttıracağım. Şöyle beşe çıkartacağım. Çok daha hoş gözükeceğine inanıyorum. Sağ tuş Convert Editable Poly. Aynısını buraya da uyguluyorum.
Şöyle seçiyorum. Connect. Arka tarafı doğru çekiyorum. Çektiğim arka tarafta şu parçayı yakalayarak Extrude ve eksi iki diyerek içeriye gönderip bu parçaya da yine ışık kaplama atıyorum. Evet, kamera açısına geri döneceğim. Bakın ışık kaplamalar gözükmüyor ama render'da ışık kaplamalar aşağı doğru süzülüyor olacaktır. Ee, tabii bunu beyaz yaptığımızdan belli değil. Ee, fakat mesela böyle bir mutfağa sarı ağırlıklı olduğu için, e, bu arkadaşı da sarıya doğru çekersek, bakın şimdi sarı ışık net bir şekilde belli olacak. Daha hoş gözükmesini sağlayacaktır. Şu anda ortam siyah olduğu için kulpların üzerine siyah bir yansıma var. Ee, bu durumda biz yine sekizi kullanacağız. Environment diyeceğiz. Çünkü arka planı biz görmüyoruz artık. Masa üstüne gidip biz yine aynı arka planımızı, H D R'imizi kullanıyor olacağız. Bu H D R'yi sürükleyip boş bir slota bırakıyorum. Instance diyorum. Evet, oturduğunu görüyorum. Ee, render setup'ı açıyorum. Açtığım render setup'ta V-Ray deyip environment'ı açarak buradaki değerleri sürükleyip instance olarak ikisine de bırakıyorum. Ve böylelikle arka planda da var olacak ve bununla birlikte kulpların üzerinde yansıması olmuş olacak. Daha hoş bir görsele sahip olacak. Ee, tabii biz burayı boş bırakmıştık. Ee, biz burayı neden boş bıraktık? Biz burada, e, kullanmamayı planlamıştım. Ama şöyle bir işlem yapalım. Şu boş kalan yerlere de biz raf koyalım. Ee, kitabımızda göreceksiniz. Ben buralarda hazır model kullandım. Kullandığım hazır modellerimizi D V D'miz içerisinde bulabilirsiniz. Ee, eğitim videolarımızın içerisinde bulunanları ayrı, e, yapmaya özen gösteriyorum. Çünkü işlemleri ve özellikleri en azından görmeniz sizler açısından daha hoş olacaktır. Bu arkadaşı da yine buraya kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra ne yapacağız? Bu arkadaşı yakalayıp, e, şu kenar noktadan içeriye doğru çekeceğiz. Evet. Aynı şekilde buraya da uygulayalım. Bunu da içeriye doğru çekerek istediğimiz görseli hazırlamamızı sağlayalım. Bu arkadaşı da seçerek ortalayalım. Evet. Aynı şekilde bunun üzerinden de işlemi gerçekleştirelim. Şöyle, evet. Biraz daha içe doğru. Gayet iyi. Ve aynısını buraya da uygulayalım.
Ve C'ye basıp kameraya geçerek renderımızı alalım. Aldıktan sonra yine durduracağım. Favori nesnemi koyup ondan sonra render'a bırakacağım. Favori nesnem tabii ki çaydanlık. Hemen şuraya bir T-port Align'la orta noktasını hizaladım. Ee, ayrıntılar gerçekçi göstermesini sağlayacaktır. Bunu unutmamanızı tavsiye ediyorum. Ne kadar ayrıntı varsa, e, işlem o kadar gerçekçiye dönecektir. O yüzden dolayı mümkün olduğunca ayrıntı kullanmayı çalışın. E, ayrıntılar var olduğu müddetçe gerçekçilik artar. Nedeni şu, e, bizler insanoğlu olarak görmeye alışık olduğumuz şeyleri tercih ederiz. E, bu yüzden dolayı da ayrıntı görmeye alışık olduğumuz bir özellik. Ne kadar ayrıntı varsa bizim için o kadar gerçekçilik var demektir. E, bundan dolayı benim sizlere tavsiyem yaptığınız her şeyin noktasına, virgülüne, çivisine, vidasına kadar yapmanız olacaktır. Bu da sizin için artı teşkil edecektir. Tabii ki bunu da yine parlak metal yapacağım. Ve böylelikle işlemimi tamamlamış oldum. Şu anda render alınıyor. Render bitene kadar sizi bekletmeyeceğim çünkü uzun sürecektir. E, render bittiğinde son haline bakıp e, işlemimizi tamamlamış olalım. Evet, görüldüğü gibi son kare renderımızı almış durumdayız. Bunun üzerinde değişiklik yapmak istiyorsak Photoshop veyahut da Photospace gibi programlar üzerinde oynayarak istediğimizi elde edebiliriz. Arka tarafta görünen led ışıklar tabii gücü arttırılarak daha etkin bir hale getirilebilir. Bu videomuzu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.